Yere yırttın mı?
Ayırttım Bora Bey. Siz söyler söylemez ayırttım. Hallettim.
Güzel.
İş yemeği mi?
Hayır.
Ben geliyor muyum?
Yok. Gerek yok.
Tamam, siz bilirsiniz. Yani ben belki ihtiyacınız olursa diye not falan almak gerekir, bir şey olur. O yüzden söyledim.
Efendim?
Ah, yok bir şey, ben kendi kendime konuştum. <laughs> Size demedim. Ah. Bora Bey bir şey ister misiniz? Ben kahve alacağım da.
Hayır. Sen Tuğçe'nin yasına yardım ediyordun. Ne oldu o iş?
Bitti. O iş bitti. <laughs> Hallettik.
Bitti. Dün Tuğçe de özel falan dedi. Sonra çıktı gitti. Benim bilmem gereken bir şey var mı?
Evet. Evet Bora Bey. Bora Bey. Bora Bey.
Ne oldu Ada?
Tuğçe Hanım'ın anacığı bir operasyon geçirmiş.
Öyle mi?
Öyle.
Neyi varmış, ne operasyonu geçirmiş?
Kadınsal bir mevzu. Miyom. Miyom var ya, miyom. Küçük miyomlar. Onlar alınmış. Yani şey, iyi huylu tümör.
Ciddi bir şey mi peki? Ona göre ben gidip bir geçmiş olsun diyeyim.
Aa yok yok. Yok be, ne olacak? <laughs> Şey, iyi huylu zaten, bir şey olmaz. Yani küçük bir operasyon ama hassas konu. Konuşmak istemeyebilir. Çok da üzülüyor. <laughs> Kıyamam. Ah. Ama isterseniz sizin adınıza güzel bir geçmiş olsun çiçeği yollayabilirim Tuğçe Hanım'a.
Tamam, gönder. İyi düşündün. Hallet sen hadi.
<laughs> İyi düşündüm valla. Düşünürüm ben. <laughs>
E ne güzel işte kızım, yemek memek derken oldu bu iş ya.
Aynen. Rüzgara da tekmeyi bastı.
Oha, bomba haberi sana saklamışsın ha.
Hı hı.
Rüzgar'la konuşacaksın değil mi?
Ben onunla konuşmadan o benimle konuştu zaten.
Şş, yüzsüze bak, ne diyor?
Tuğçe'ye aşık olduğunu söylüyor. Eğer ayrılmalarına benim payım varsa durmamı istiyormuş.
Hırsıza bak ya. Kardeşim bak sen ona hiç takılmıyorsun tamam mı? Tam yol ileri.
Öyle, öyle tabii öyle.
E senin bu sesin hali ne? Kızım sen az önce büyük bir zafer kazandın ya. Şans senden yana, her şey yolunda, her şey istediğin gibi. Hadi ya göster kendini.
Doğru. Doğru diyorsun Selin. Benim şimdi kapatmam lazım. Konuşuruz. Tamam? Görüşürüz. Her şeyin mıy mıy. Bora Bey bekliyor. Hadi.
Bekle.
Bana emir verme. Bora Bey. Sakın. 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 Hayır. Hayır tuvalete. Hadi tuvalete. Tuvalete git. Tuvalet, tuvalet, tuvalet. Tuvalete git. Arıyor oraya gitme.
Bora?
Müsait misin?
Müsaitim tabii, gel.
Nasılsın Tuğçe, iyi misin?
Gayet iyiyim.
Süper.
Bora Bey. Bora Bey görmeniz gereken önemli dosyalar var.
Tamam adacığım, masama bırak, gelince bakarım.
Hayır ama çok önemli bir şey. Şimdi bakmamız lazım. Hadi gidelim.
Masama bırak. Ada. Hadi.
Tamam. <laughs>
Hadi. Tuğçe'cim bak bugün şirkete gelmene hiç gerek yoktu. Eğer eve gitmek istersen...
Neden? Anlamadım.
Ada bahsetti bana olanlardan.
Ha. Yok canım, hiç gerek yok. Hem bence böylesi çok daha hayırlı oldu. Sence de öyle değil mi?
Tabii yani önemli olan erken fark edilmiş olması.
Aynen öyle. Erkenden fark edip kestirip attık.
Bak böyle durumlardan yükselebileceğini duymuştum. Umarım böyle bir şey olmaz.
Ha? Ne dedin? Pardon, duyamadım.
Umarım bir daha tekrarlamaz diyorum.
Yok, asla olmaz. Hiç sanmıyorum. Mümkünatı yok, ihtimali yok. Hayatta olmaz.
Anladım. Bak yaşandı ve bitti. Kendini sakın üzme, sen bana lazımsın.
Ay.
Eğer bir ihtiyacın olursa...
Tabii, çok teşekkür ederim.
Tuğçe Hanım.
Evet, benim.
Bunlar size efendim.
Ah. Kimden acaba bunlar? <laughs> Teşekkürler.
İyi günler.
Kimden gelmiş acaba, değil mi?
Çok güzel ya.
Geçmiş olsun. En doğru şeyi yaptın. Her zaman yanındayım. Şimdi ve daima. Bora. Ay. Ya inanmıyorum. Sen ne kadar düşünceli, ne kadar romantik bir adamsın.
Ada. <laughs> Evet.
Hasta birine ne gönderilir Ada? Dur ben cevap vereyim. Orkide gönderilir. Taze çiçeklerden bir buket gönderilir. Hiç olmadı hiçbir şey bilmiyorsun, bonsai gönderirsin ama sen ne gönderdin Ada? Sen ne gönderdin Ada?
Gül.
Gül. Sadece gül değil. Kırmızı gül.
Ama Bora Bey, herkes orkide gönderir. Ben değişik...
Sus! Bir de kırmızı gül gönderdin yetmemiş, düzinelerce göndermişsin. Kaç gül vardı orada?
33.
Kaç?
33.
<laughs> Sen benim aklıma mı koydun? Ben neden ortağıma durup dururken 33 tane kırmızı gül gönderdim acaba? Neden?
Tuğçe Hanım'ın annesinden 3 tane miyom alınmış. Ben miyom başına 11 tane hesap ederekten daha da mutlu olur. Daha...
Ada çık.
Ama
Ada çık dedim. Bir süre yüzünü görmek istemiyorum yoksa çok fena kalbini kıracağım. Çık. Çık!
kaçacak yerin yok kızım. Vallahi yok, billahi yok.
66 tane gönderseydin keşke.
Bora bana ne yollamış biliyor musun? Ay ben de tabii ki biliyorsundur sen. Ay neyse tam 33 tane gül hem de kırmızı. 33. 33 mü? Ya bu ne demek ki şimdi? Yani seni seviyorum demek değil de ne?
Evet, hem de 33 kere.
Of, ben gidip açık açık konuşayım diyorum. Ha Ada? Güller ne demek biliyorum diyeyim ona.
Yok, yok, yok. Yok, sakın, sakın olur mu öyle şey? Aa, öyle bir şey yapmayalım. Geceye bekleyelim. Tabii.
Ha.
Şimdi geceye bekleyelim.
Ha.
Şimdi o beyefendi sizi güllerle ne yaptı? Şaşırttı. Şimdi sıra ideal kadın olarak karşısına çıkma sırası sizde. Şimdi şaşırtma sırası kimde?
Ben de. Evet, evet. Of çok haklısın. Evet, şaşırtma sırası bende. Tamam, o zaman bana şans dile, tamam mı?
İyi şanslar. Ada. İyi şanslar kızım. Bora Bey.
Aşk kendi seçer. Sen bilemezsin.